Selamünaleyküm. Uzun bir aradan sonra yayınlarımıza tekrardan başladık. 80. sayfa, yani 4. cüzün 1. sayfası. Ezberini yapacağız. Buradaki çivilerimiz 80 Fes, 80. sayfa. 4. cüz Sezar, İmparator Sezar ve 20. Çivimiz Fatih Sultan Mehmet. Bu çünkü 4. cüzün 20. sayfası. 4. cüzün 1. sayfası dememin sebebi ilk ezberlediğimiz sayfa, yani birinci ezberleyeceğimiz sayfa olduğu için hafızlıktan geriden öne doğru geliniyor sayfalar. Şimdi kullanacağımız çivileri tekrar söylüyorum. 80. sayfa Fes, 4. cüz Sezar, 20. sayfa, cüzün 20. sayfası olarak da Fatih Sultan Mehmet'i kullanıyoruz. Bu sayfada nikahla ilgili bir sayfa. Kimlerle nikahlanabilirsiniz, kimlerle nikahlanamazsınız, onunla ilgili bir sayfa. Şimdi Sezar Roma İmparatoru, Fatih Sultan Mehmet Osmanlı İmparatoru diye düşünürsek iki imparator, Fatih Sultan bizde de fes var zaten. Bu nikah töreninde her ikisinin de bulunduğunu, bir Hristiyanın nikahı var, bir de Müslümanın nikahı var ve ortak karar olarak ne yapıyorlar? Gelen cemaate misafir olan erkeklere ortak bir takke takıyorlar. Bu da nedir? Fes. Gelen misafirler ya Hristiyan ya da Müslüman hepsine fes takmışlar diye hayal edelim. Ya da şöyle hayal edelim. Öyle hepsini birbirine katmayalım. Hepsi birbiri gibi olmasın. Çünkü ya Hristiyan ayrıdır, Müslüman ayrıdır. Fatih Sultan Mehmet Müslüman erkeklerin fes takmasını istemiş düğüne gelen. Sezar'la Fatih kendi cemaatlerini öylece ayırmış oldular. Bizimkiler fes takıyorlar arkadaşlar. Öyle hayal ediyoruz. Öyle hepsi birden fes takmaz. Sadece Müslüman olan erkekler kafalarına fes takıyor ve biz düğündeyiz. Ve burada bir mevzu açılıyor. İşte kim kimle nikahlanır. O mevzu orada fıkıh olarak konuşuluyor. Yalnız detayları sadece Kur'an-ı Kerim'den alamıyoruz. Biz detayları hadislerden de alıyoruz. Bu konuyla, bu mevzuyla ilgili olan hadisleri de bilahare ezberleyeceğiz. Ahmet, derse başlayalım annem. Besmele bir çek. Buyur.
Ve in eradtum istibdale zevcin
Tibdale, şimdi ayrılmak istediğiniz, tipini beğenmediğiniz zevcenize.
Zevcin
Burada kelime benzerliğini kullanıyoruz. Hani tibdale dediğim ama bizde tip var. Tip, şekli, tipi. Zevcenizin tipini, şeklini beğenmediğiniz zevcenizin mekanını değiştirmek istediğinizde mekane zevcim, zevciv, civ, özür dilerim.
Ve ateytum
Ona atmış olduğunuz, hani nikahtan önce mihir veriliyor ya. Ona atmış olduğunuz, ona vermiş olduğunuz şeyleri
ihdahunne
onların birincisinden, yani bu boşamak istediğiniz eşinizden kındaran, kantarlı, kantar ağırlığında bir yük, kantar ağırlığında bir altın vermiş olsanız bile
qindaran fela ta'khudhu minhu
ondan hiçbir şeyi almayınız diyor. Ondan hiçbir şeyi almayınız. Vermiş olduğunuz mihir onda kalacak.
Ve keyfe ta'khudhu.
Atladım.
Pardon.
Ete'huzunehu.
Ete'huzunehu.
Hiç olur mu ondan almak? Terk ettiğiniz. Ete'huzunehu. Terk etmişsiniz de hiç olur mu terk ettiğinizden almak?
Buhtanen ve ismen mübina.
İftira ederek ismen mübine, apaçık bir günah işlememiş konumuna geliyorsunuz. Şimdi verilen mihir nasıl kadının elinden alınır? Eğer kadın ahlaksızlık yapmış, evlilik düzeninin bozulmasına sebep olmuş ise kadına verilen mihir geri alınır. Şimdi siz de diyor kantar ağırlığında bile olmuş olsa tipini beğenmediğiniz zevcenizin mekanını değiştirmek istiyor iseniz ona iftira ederek tekrardan hiçbir şeyi almayınız. Nasıl olur diyor iftira ederek, çok ahlaksız bir günah, apaçık bir günah işleyerek ondan alacaksınız onu. Şimdi ne oldu? Boşarsanız bile hanımınızı onun elinden mihrini alamazsınız. Şimdi bu ayeti bir toparlayalım.
Ve in aradtum istibdale zevcin mekâne zevci ve ateytum ihdahunne qindaran fela ta'khudhu minhu şey'a.
Hiçbir şey almayın.
Ete'huzunehu buhtanen ve ismen mübina.
Apaçık bir günah işleyip iftira atarak nasıl alacaksınız onu ondan? Yani Allah burada böyle bir hayret. Yani siz nasıl yapacaksınız bunu? Apaçık bir günah işliyorsunuz. Çünkü hesap nereye verilecek? Allah'a.
Ve keyfe te'huzunehu.
Ve keyfe, keyfe, hani ben burada keyfiniz nasıl diyorum. Çünkü kelime manası nasıl. Hem nasıl hem sizin keyfiniz öyle istedi diye.
Ve
Te'huzunehu,
te'huzunehu.
Onu alırsınız.
Ve kad
Katiyen
efzâ ba'dukum
birbirinizle birlikte olduğunuz halde, yani siz karı koca olduktan sonra.
İlâ ba'zî ve ehazne
Ehazne aldıktan sonra minhüküm
mîthâkan galîzâ.
Birbirinizden sağlam, galiz bir taahhüt, bir misak aldıktan sonra siz birbirinizden ayrılırken nasıl alacaksınız? Siz evlendiniz ve birbirinize eş oldunuz. Devam edelim. Yani bu sözü nasıl bozuyorsunuz? Allah'ın verilmiş olan söze ne kadar büyük bir kıymet verdiğini burada apaçık görebiliyoruz. Çünkü söz verilmiş, söz alınmış. Hem de galiz, sağlam bir söz.
Ve la tenkihu mâ nekaha.
Evlenmeyiniz nikahladığı,
Âbâüküm
babanızın nikahladığı.
Minen nisâi.
Yani ikinci eşler, üçüncü eşler, nikahladığı kadınlarla nikahlanmayınız. İlla ma kat selef. Bundan önce öyle bir nikah yapıldı ise onlar geçmiştir artık. Telefon çaldı, kusura bakmayın. Devam edelim.
Ve neredeydik?
Galiza'da kalmıştık. Kesin söz aldık. Galiza. Vela. Ha baba, evet bunu okuduk.
Ha, aynen.
Karıştı derste.
Kat selef in.
Kat nerede? Ha şurada. İnnehu kâne.
İnnehu kâne fâhişeten ve makta.
Bu iş diyor çok ahlaksızca ve çirkin bir iştir.
Ve sâe sebîlâ.
Çok kötü bir yoldur. Oraya geçiyor muyuz? Nereye geldik? Tamam, şimdi burada ara vereceğiz. Yani sayfayı burada biz ikiye bölüyoruz. Önce şu üst kısımdan aşağıya. Önce ne dedi bu sayfayı, bu kısmı bir toparlayalım biz. Ahmet sen oku, ben toparlayacağım.
Ve in eradtum istibdale.
Tipini beğenmediğiniz neyi?
Zevci mâkâne.
Zevcenizi boşadığınızda, mekânı, mekanını değiştirmek istediğinizde başka bir zevce ile.
Zevci ve
Siz zevcenize atmış olduğunuz
آتيتم إحداهن
ateytum daha önceden ona vermiş olduğunuz kantar ağırlığında bile olmuş olsa
قنطارا فلا تأخذوا منه
minhu şey'e hiçbir şeyi ondan almayın.
شيئا أتأخذونه بهتانا إثما مبينا
Nev ve ismen mübine. Ondan nasıl alacaksınız iftira atarak apaçık bir günah işleyip? Bu ayeti toparlayın, ikinci ayete geçelim.
وكيف تأخذونه
Sizin keyfiniz nasıl istiyor?
وقد أفضى بعضكم
Bazılarınız
إلى بعض
diğer bazısından
وأخذنا منكم
edinmişken mümkün sizden
ميثاقا غليظا.
kesin sağlam söz almış iken sizden diyor. Siz bu işi nasıl yapacaksınız? Bazılarınız bazılarınızdan. Misakan galiza sağlam söz almıştı mümkün sizden.
ولا تنكحوا ما نكح
Nikahlamayın nikahladığı, babanızın nikahladığı,
آباؤكم من النساء
babanızın nikahladığı diğer kadınları nikahlamayın.
إلا ما قد سلف
Bundan öncekiler geçmiştir.
إنه كان فاحشة ومقتا
Çok çirkin ve ahlaksızca bir iştir.
وساء سبيلا.
Seçilmiş çirkin bir yoldur. Evet. İkinci bölümüne geçiyoruz sayfamızın. Evet, haramdır.
حرمت عليكم
Sizin üzerinize haramdır.
أمهاتكم
Ümmühatüküm, anneleriniz, sizin anneleriniz,
وبناتكم
kızlarınız,
وأخواتكم
kız kardeşleriniz, ehavatüküm, dikkat et.
وأخواتكم وعماتكم
Evet. Ammatüküm. Hani biz amca diyoruz. Amcanın kız kardeşine ne deriz biz? Hala. Amcadan ammatüküm hala kelimeyi ezbere alabilmeniz için.
وخالاتكم
Biz hala eskiden teyzeye hala deniyor ve halen hala diyenler var teyzeye. Ve halatüküm teyzeleriniz.
وبنات الأخ
Kızları ehi, bakın burada ehi erkek kardeş. Ehi erkek kardeşinizin kızı.
Ve benatul uhti.
Ve benatül uhti. T geldi burada, dikkat edin. Bu da kız kardeşinizin kızı, dayı oluyorsunuz. Erkek kardeşinizin kızı, ona da amca oluyorsunuz. Evet.
Ve ümmühatükümüllâti erzâ'neküm.
Anneleriniz size erzak veren, rızık veren anneleriniz. Erzak, rızık nedir? Emziren, süt anneniz.
Ve ehevâtüküm minerrızâati.
Ortak rızıklandığınız kız kardeşleriniz. Yani Peygamberimizin de süt kız kardeşi vardı, hatırlayın.
Ve ümmühâtü nisâiküm.
Nisa kadınlarınızın ümmühatü anne demek. Nisanızın yani hanımınızın annesi.
Ve rabâibükümüllâti.
Üvey kızlarınız, sizin üvey kızlarınız.
Fi hucurikum.
Evinizdeki hanımın kızı, yani üvey kızınız, sizin hücrenizde, evinizde olan üvey kızınız.
Minen nisaikum.
Hanımlarınızdan olan.
Ve rabâibükümüllâti.
Dehaltüm bihin. Onunla dahil olduğunuz. Hani dayının hanımı. Hiranur nedir? Artık dayının hücresinde bulunan hanımın kızı. Onunla nikah haram. O da onun kızı hükmüne geçiyor. Fe illem.
Fele.
Fe illem. Oraya gelmedik mi?
Dehaltum bihin.
Evet. Bitti orası.
Fela günah aleyküm. Ha.
Fe illem niye takip etmiyorsun?
Ediyorum.
Fe illem tekûnü. Bihin burası. Şuradayız.
İki tane var.
Evet, iki tane var. Buradayız.
Fe illem teküm.
Tekü.
Tekü.
Değilsiniz ama değilsiniz diyor.
Dehaltum bihin.
Bihin. Kendisi ile kendisine dahil olmadı iseniz değilsiniz.
Fela günaha aleyküm.
Size bunda bir günah yoktur. Mesela bir hanımla evlenmeye karar verdiniz. Tamam mı? Şimdi bir de onun kızını gördünüz. O hanımdan vazgeçip onun kızıyla evlenebilirsiniz diyor. Çünkü daha onunla evlenmediniz. Daha detay var. Bu detayları fıkıh derslerinde ayrıntısına dikkat ederek. Şu anki sadece kelime mealiyle biz ezber yapabilmek için bu kadar kısa kesiyorum. Bu nikah mevzusu biraz detaylıdır. Fıkıh dersinde öğrenilmesi gerekir. Bununla ilgili hadisler de vardır. Hepsinin incelenmesi gerekiyor. Ve hala
Ve halailu ebnaikumüllezine
hanımlarınızın diyor, kendi çocuklarınızın
min eslabiküm.
Sülbünüzden gelen sizin hanımları, yani sizin oğlunuzun hanımları. Sülbünüzden gelenin diyor hanımları. Hani gelininiz oluyor. Gelininizle nikahlanmak da haram.
Ve en tecme'u beynel uhteyni.
Bulundurmanız, cem etmeniz, uhteyni iki kız kardeşi cem etmeniz haramdır.
İlla ma kad selef.
Daha önce yapılmış olan nikahlar geçmiştir.
İnnallâhe kâne gafûran rahîmâ.
Allah gafur olan, yani bağışlayan ve merhametli, rahim olandır. Şimdi bunları tekrar tekrar birkaç sefer ihtiyacınız olduğu kadar dinleyebilirsiniz. Kelime manalarını anlayarak ezberlerseniz, bir de burada bağlantı direkt yapamıyoruz çünkü tek tek isimler söyleniyor. Gerçi mesela bizde ne? Anneniz, kız kardeşiniz, kızınız, kız kardeşiniz, halanız, teyzeniz, erkek kardeşinizin kızı, kız kardeşinizin kızı, size süt anneniz, süt anne, süt bacınız, efendime söyleyeyim burada ne geldi? Hanımlarınızın annesi, evlendiğiniz hanımlardan hücrenizde bulunan kızları, eğer o hanıma dahil olduysanız, dahil olmadıysanız o hanımdan vazgeçip ikisini birden alamıyorsunuz. Birinden birini alacaksınız. Dahil olmadıysanız o hanımın kızıyla evlenmenizden herhangi bir günah yok diyor. Ama dahil olduysanız o kadının kızı sizin kızınız hükmüne geçiyor. Efendime söyleyeyim. Kimler haram başka? Fe illem tekünü dehaltüm bihinne, kendileriyle birleşmiş değilseniz dedi. Evet ya, halen bu birleşmiş değilseniz cunaha aleyküm, size bir günah yok. Eğer ki o kadınla birleşmediyseniz kızıyla evlenebilirsiniz. Birleştiyseniz o kadının kızıyla artık nikah yapamıyorsunuz. Fe illem tekünü değilseniz, ay gene aynı yere geldim, özür dilerim. Ve halailu hanımları evnâikümüllezîne min eslâbiküm, sizin sülbünüzden gelen kimselerden olan kendi çocuklarınızın hanımları, oğullarınızın hanımlarıyla da evlenemiyorsunuz. Ve tecme'u cem etmiyorsunuz. Neyi cem etmiyorsunuz? Beynel uhteyni, iki kız kardeşi cem etmiyorsunuz. İki kız kardeşi aynı anda nikaha alamıyorsunuz. Hani biri vefat etti ya da ayrıldınız, o zaman ikinci eşinizin kız kardeşiyle evlenebiliyorsunuz ki bizim usullerde vardır.
Eğer eşi ölmüşse kız kardeşiyle, baldızıyla ne yapabiliyor? Evlenebiliyorlar. Ya da bizde ne vardır? Eşi ölmüşse onun kardeşiyle de nikah yapılabiliyor. Yapılıyor yani bizim adetler adet olarak getirmişler. Ne kadar doğru ne kadar yanlış herkesin kendi fikrine kalmış bir şey. İnnallâhe kâne, hal bu diyor nedir? Ma kat selef. Bundan önce eğer böyle bir nikah yaptıysan şu ayetten önce, şu ayetin indirilmesinden önce iki kız kardeşle evli idiyseniz diyor, bu artık geçti. Ama illaki onlar tam siyeri de bilmemiz lazım. Şimdi bu ayet indiği zaman iki kız kardeşle evli olan bir sahabi nasıl davrandı? Bunları bizim tek tek incelememiz. Çünkü ben burayı okuyunca sahabiler nasıl davrandı onu çok merak ediyorum. İnnallâhe kâne gafûra rahîme. Allah bağışlayan ve merhametli olandır diye ne yapıyoruz? Sayfamızı tamamlıyoruz. Bu üst kısmı ezberleyin, alt kısmı ezberleyin. İster üst ister altı fark etmez. Sonra da ikisini bir araya getirerek sayfayı tamamlayın. Dördüncü cüzümüzün birinci sayfasını ne yapmış olduk bugün? Ders olarak yapmış olduk. Allah'a emanet olun.